İş dünyası denince meteor çarpması akla ilk gelecek sorun değil kuşkusuz. Ama yarın bir meteorun dünyanın yakınından geçeceği haberi uzayda uydusu olan ülkeleri ve gündelik işlerinde uydulara bağımlı olarak çalışan sektörleri kaygılandırdı. İş dünyasına yaşatacağı olası sorunların fark edilmesi, meteor takibi için harcanan çabalara yatırım yapılması çağrısını da beraberinde getirdi.
Güneş sistemimiz milyarlarcasıyla kaplı. Her sene yüksek miktarda meteor dünyanın yakınlarından geçiyor. Cuma günü de yine bir meteor yakınımızdan geçecek. Hem de oldukça yakınımızdan. otuz beş bin kilometre. Bu mesafe kulağa uzak gelse de aslında Ay'dan veya yörüngedeki pek çok uydudan daha yakın. Geçen sene keşfedildiğinden beri A B D Uzay ve Havacılık Dairesi NASA tarafından takip edilen elli metre uzunluğundaki iki bin on iki D A on dört adındaki meteor bu geçişinde dünyamıza tehdit oluşturmayacak. Ama normalde meteorlar önceliklerinden biri olmayan iş çevreleri bu sefer endişeli. Ne de olsa meteor dünyayı vurmayacak olsa bile telekomünikasyon uydularını etkileyebilecek bir mesafede olacak. Dünyanın etrafındaki uyduları yöneten şirketlerden biri olan Avanti için bu meteorun büyük önemi var.
Well, we've known about this satellite since it was discovered about a year ago, and it's important to keep a close track on these objects.
Geçen sene keşfedildiğinden beri bu meteordan haberimiz vardı.
Uh, satellites of this size pass by the Earth about once every forty years.
Bu tür cisimleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu kadar büyük meteorlar her kırk yılda bir dünyanın yakınlarından geçiyor.
Last time one hit the Earth was in nineteen oh eight.
En son bin dokuz yüz sekiz yılında bir meteor gezegenimize çarptı ve Rusya'da büyük tahribata neden oldu.
It caused devastation in a region of Russia. So it's very important that we're aware of these dangers.
Ama bu tür tehlikelerden haberdar olmamız çok önemli.
Uh, the good news is that this one's gonna miss the Earth, and we discovered yesterday that it's also going to pass quite a long way away from the Earth satellites.
Dün öğrendiğimize göre bu meteor ne gezegenimize ne de uydulara çarpacak. Yine de meteorları takip sistemlerine yatırım yapılmalı.
So the lesson we take from this is it's really
Bu cuma günü Amerikan filmlerinde görülen cinsten meteor patlatma operasyonları yapılmayacak. Bilim adamları da endişeli değil ama telekomünikasyon ve daha pek çok sektörün aklında büyük soru işaretleri var. Ne de olsa bu meteor uydulardan daha yakın bir mesafeden dünyayı sıyırıp geçiyorsa ileride bir telekomünikasyon uydusuna çarpması da oldukça mümkün. Peki bir veya bir dizi uyduya meteor çarpması durumunda sektörler bundan nasıl etkilenecek?
Yeah, next time this happens, which could be forty years' time, uh, an impact could damage the world's communication systems very badly.
Böyle bir şey kırk yıla yeniden olacak olursa dünyadaki iletişim sistemleri çok büyük zarar görecek.
Uh, the world relies on the satellite systems far more heavily than most of us realize.
Gezegenimizi çevreleyen uydu sistemlerine ne kadar bağımlı olduğumuzun farkında değiliz.
All of our aircraft and most of our transport systems run on satellite G P S signals.
Uçakların tümü ve diğer ulaşım hizmetlerinin çoğu uydulardan gelen küresel konum belirleme sistemi G P S'le idare ediliyor.
Many of the world's clocks are based on signals from space, and most of our telecommunications and television signals at some point pass across satellites.
Dünya üzerindeki ana saatlerin çoğu uzaydan gelen uydu sinyalleriyle çalışıyor. Ayrıca telekomünikasyon ve televizyon sinyalleri bir etapta uzaydaki uydular üzerinden geçiyor.
So if the satellite systems were damaged, the world would go dark. Signals at some point pass across satellites.
Kısacası uydulara meteor çarpması durumunda gezegenimiz karanlığa bürünecek.
So if the satellite systems were damaged, the world would go dark.
Herhangi bir uyduya meteor çarpması olasılığının küçümsenmeyecek derecede olması ve bunun olası etkileri hükümetleri harekete geçirmiş durumda. Uzayda uydusu olan devletlerin çoğunun meteor takip merkezleri bulunmakta. Bunun ötesinde uydu sistemlerinin çökmesi olasılığına karşı yedek planlar da yapılmakta. Tehlikeli olmadığının ortaya çıkmasıyla yüreğine su serpilen uzmanlar şimdi son bir bilgiyi meraklılarla paylaşıyor. Meteor, Cuma günü akşam saatlerinden itibaren Doğu Avrupa, Asya ve Avustralya'dan dürbünle gökyüzünde kayan bir ufak nokta olarak görülebilecek.